Merhaba başkanlar. Merhabalar. Videoya hoş geldiniz. Bugün Valorant video sızıntılarına bakacağız. Bakalım neler paylaşılmış, ne yapılmış ve biz buradan <laughs> neler çıkartacağız efendim, ne anlayacağız? Hep birlikte izleyip ve yorumlayacağız. O zaman hemen videoya geçelim. Bromlar.
Karanlıktan kaçılacak yer çok. Ama hepsinin bir sonu var. Karanlıktan kaçılacak yer çok. Ama hepsinin bir sonu var.
Yani burayı, teşekkürler Ali, hoş geldin. Burayı mesela şeye benzetmişler. İstanbul'a benzeten var. Efendim arkadaki binalar Split'e benziyor diyen var. Efendim böyle buradaki arkadaki dayıyı görüyor musunuz? Dayıyı midyeciye benzeten var artık. Ben de bir şeyler benzetiyorum ama yani İstanbul böyle benziyor. Zaten Fade İstanbul falan yani çok alakasız şeyler değil zaten. Ama bu yeni haritanın bir indin spoiler'i mi, indin bir görseli mi onu bilmiyorum yani şu anda. Şunu da bir Fade'in yeteneği vardı ya, onu da benzettim. Bilmiyorum gelir mi gelmez mi? Şu anda biz videoya bakıyoruz şu anda. <laughs> Bilmiyorum, yapabilirler. Her şey olabilir. Yani birinci seçenek İstanbul geliyor. İkinci seçenek Hindistan geliyor. İki ajan da zaten aynı ülkeden, yani Türkiye'den ajan geldi. Hint ajanı geldi ama Türkiye'den harita yaparlar mı? Hindistan'dan harita yaparlar mı? Efendime söyleyeyim. Yoksa bu Split'i biraz daha değiştirip güncelleştirip mi getirecekler? Yoksa yeni sıfırdan bir harita mı getirecekler? Onu bilemiyoruz. Şu anda girdiğimizi bir değerlendiriyoruz. Burası bir İstanbul'a benziyor gibi. Çünkü Fade var. Yani binaların yapısı falan filan böyle biraz benzettim nedense. Karanlık bir map mi? Zaten karanlık etraf. Karanlık bir map olabilir.
Karanlıktan kaçılacak yer çok. Ama hepsinin bir sonu var.
Ama Tokyo ile uzaktan yakından alakası olmayan bir yer. Şu gördüğüm yer yani. Amsterdam falan böyle benzemiyor. Hani böyle eski şeyler olur ya, böyle evler falan. Ya Çanakkale'de de vardı bu evlerden. <laughs> Oradan şey yapıyorum yani. Bu kapı nereye gidiyor efendim? Bilmiyorum. Bu kapı bir teleport bölgesi mi? Haritanın bir kısmını mı kapsıyor onu bilmiyorum yani şu anda. Mesela şuradaki adam da bodyguard'a benziyor. Acaba bilmiyorum. Burası neresi? Bodyguard gibi bir yer var. Bir şey var. <laughs> Biraz daha böyle girsek, kamera girse, etrafı daha da fazla görsek ne vardı yani? Değil mi?
Ama Fade bir şey diyor.
Karanlıktan kaçılacak yer çok. Ama hepsinin bir sonu var.
Fade yine bir şeyler ortaya çıkartacak ama haritayı da Fade ortaya çıkartacak herhalde. Kendi çıkarken de ajan tanıtımında da öyleydi Fade. Herkesi böyle açığa çıkartıyordu. Tüm korkularını, korkular salıyordu. Harita çıkarken de mi öyle olacak bilmiyoruz şu anda. Fena duruyor. Çok güzel duruyor yani. Evet, ikinci teaser'a bakacağız. Böyle detaylı detaylı bakalım dedim işte. İçinde nazar boncuğu olan, evet ona benziyor. Yüzük değil mi şu parmağında yüzükler? Ona benzettim evet. Bir şey benziyor dedim de Fade'in baklava dilimli şu kafasının oradaki. O olabilir yani, evet. Bu da ikinci videomuz. Valorant'ın kendi sayfasından paylaştığı ikinci videosu. Bu da 20 saniyelik. Bu kadar. Bu kadar. Video bu. Bunda konuşma yok efendim. Bunda Omen'ı görüyoruz. Buradaki de bunun Sage olduğunu onaylamış. Ama işte burada Split'i mi güncelleyip tekrar yayınlayacaklar yoksa yeni sıfırdan bir harita mı? Ben onun merakı içerisindeyim şu anda. Satranç tahtası var. Satrançta da şey oynuyordu. Neydi o? Cypher. Onun ofisine benziyor. Kahveyi görünce de aklıma nedense Fade geliyor ama tabii Omen da kahve içer diyeceğim ama adamın şeyi nerede? Ağzı nerede? Fade de bir yerde olmalı sanki. Bu kimin şapka? Bu şapka mı ya? Şurada bir şey var. <laughs> Şapka mı? Kaset mi? Kitap mı? Artık bir şey var orada. Bilemiyorum. Burada silahlar var. Efendim işte Ghost'u görüyorum. Frenzy'yi görüyorum. Stinger'ı görüyorum. Burada 01, 05 Legend var. Başka da bir şey göremiyoruz galiba haritadan ya da görselden bir şey anlayamıyoruz başka galiba. Yani inşallah yeni map'tir. Bakın size Split'i getirdik yeni bir tasarımla. <laughs> Olmaz ümit ediyorum. Çünkü Split'in gelmesini zaten istiyorum. Ekstra bir haritayı, şu heyecanım, şu adrenalin, yeni bir haritanın heyecanı. Bir şeye bakıyor. Ne yazıyor orada ya? Ne yazıyor orada? Telefonu zoom yapın. <laughs> Ekranda bir şey yazıyor da. Aa, Kayo mu Keo mu? O değil mi o? Ekrandaki şey kırmızı. Clutch mı yazıyor şurada? Öyle bir şey yazıyor bak. Kayo'ya benzettim ben. Biraz robotumsu geldi bana bu şey. Ama bir şey veriyor. Bir uyarı veriyor. Bak bazı ipuçlarını bazıları yakalamayabiliyor. Mesela Valorant açıklama yapıyor. Biz aslında bu videoda şu ipucu koymuştuk diyebiliyor sonrasında. Her şey olabilir yani bu videonun içerisinde. Camın arkasında birisi bile olabilir yani. <laughs> Onun için yani Kayo'yla da alakalı bir şey de olabilir. Haritasal bir şey mesela. Piyonla oynuyor. Piyon var, vezir var ve kale var şu anda. Acaba bir şeyler mi demek istiyor bu taşlarla? Biraz ya az önceki görsel de mutsuz, çok mutlu değil, karanlık. Bu da karanlık aslında. Bu da böyle mutsuz, biraz böyle Düşünceli diyeyim. Omen ağacı buduyor mu acaba? Bilmiyorum. Bu ağaç şeyi hep vardı zaten. Geçen Battle Pass'te görmüşsünüzdür. Ağaç. Neydi? Bir tane vandal vardı ya. Onu vuruyorsun da Gaia'nın hiddeti mi? Onda da vardı mesela ağaç falan. Yeni harita falan filan tarzında şeyler. İşte ağaç falan ben bekliyorum zaten ağacı. Ya Sage zaten can veriyor ya. Acaba KO dur kontrol ediyorum falan filan. Ya bilgisayar başında ben şeyi bekliyordum. Beklerdim yani. Neydi o? Killjoy falan. Bir bere olsaydı bilmiyorum. Saç stili evet Sage olduğu onaylandı da. Böyle video. Aa bak burada bir piyon da devrilmiş ha. Bir taraf kaybetmiş falan filan mı acaba? Bilmiyorum neler anlatılıyor şu anda. Bilmiyorum, sadece şu var. Bu tarafta bir şey daha var. O neyi anlatıyor, o neyi temsil ediyor bilmiyorum. Başkanlar, yeni haritayla ilgili ipuçlarımız böyleydi. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yoruma yazabilirsiniz. Abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Brom! İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sağ olun, var olun efendim. <laughs>